Türkmen Cumhurbaşkanı'nın torunları Elite Swiss School'da okuyor. Bir gözlemci bize, babaları Serdar Berdimuhamedov'un Cenevre'de okurken Cumhurbaşkanı'nın torunlarının uluslararası okula devam ettiğini söyledi. Gözlemciye göre, Kerimguly, Ogulbabek ve Aygul Berdimuhamedov artık okulda öğrenci değil ve Aşkabat'ta ebeveynleriyle birlikte yaşıyor. Türkmen News, International School of Geneva Pazarlama ve Paydaş İlişkileri Direktörü Michael Kewley'e telefon etti. Dedi o sınıf yıl 2021, 2023 ve 2027, bir öğrencinin kayıt sırasında çalışmalarını tamamlaması beklenen, ancak öğrenci artık okulda olmayabilir. Veri gizliliği konusundaki GDPR kurallarına ve okulun iç düzenlemelerine atıfta bulunan Kewley, Kerimguly, Ogulbabek ve Aygul Berdimuhamedov'un şu anda okulda öğrenci olup olmadıklarını veya bir süre orada çalışıp çalışmadıklarını söylemeyi reddetti. Türkmen Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un torunları Kerimguly, Ogulbabek ve Aygul Berdimuhamedov, International School of Geneva öğrencileridir. Okulun web sitesine göre, Kerimguly 2021'de, Ogulbabek 2023'te ve Aygul 2023'te eğitimini tamamlayacak. Okulda bir yıllık öğrenim ücreti yaklaşık 35.000 İsviçre frangı veya yaklaşık 36.000 ABD doları. Kayıt ve çeşitli katkılar için ayrıca 6.700 dolar gereklidir. Uluslararası Okul, 1924 yılında Milletler Cemiyeti, şimdi Birleşmiş Milletler Örgütü ve Uluslararası Çalışma Örgütü, ILO, üst düzey çalışanları tarafından kurulmuştur ve dünyanın en eski ve en büyük işleyen uluslararası okulu olarak kabul edilmektedir. Öğretim İngilizce ve Fransızca olarak yürütülür ve olağan konuların yanı sıra öğrencilerin müzik, spor ve sanat dersleri vardır. Kerimguly, Ogulbabek ve Aygul Berdimuhamedov, Türkmen Cumhurbaşkanı'nın tek oğlu Serdar Berdimuhamedov'un çocukları. Kerimguly'nin Gurbanguly Berdimuhamedov'un en sevdiği torunu olduğu düşünülüyor, çoğu zaman büyükbabasının ata binmesine eşlik ediyor ve onunla müzik yazıyor ve çalıyor. Kerimguly Berdimuhamedov dedesi ile birlikte. Başkanın torunlarının bu seçkin İsviçre okulunda okuması için kimin ödeme yaptığı belli değil, Türkmenistan'ın devlet bütçesi veya aileleri. Yasa, Türkmenistan Başkanı üzerine, devlet hükmü hak kazanırlar, Cumhurbaşkanının ailesinin üyelerini tanımlamak değil, ama ülkenin aile kod açıkça çizer aile daire, eşleri ve çocukları. Torunlar, aile üyesi değil akraba olarak kabul edilir. Hal böyle olunca Kerimguly, Ogulbabek ve Aygul'un okulları Türkmen vergi mükellefleri tarafından değil kendi aileleri tarafından ödenmelidir.
Şu anda Serdar Berdimuhamedov'un elinde tuttuğu Ahal bölgesi valisinin maaşını bilmiyoruz, ancak oğlunun ve kızlarının elit bir Avrupa okulunda okuması için ödeme yapmasına izin verdiğinden şüpheliyiz. Serdar Berdimuhamedov İsviçre'de okudu. 2013'te Cenevre Güvenlik Politikası Merkezi'nde Avrupa ve Uluslararası Güvenlik kursunu tamamladı. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.